Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Bugün sizinle birlikte atlarınızı nasıl beslediğinizi biraz e, görüşmek istedik.
Evet.
Siz atlarınıza ne veriyorsunuz?
Atlarımızı ezme veriyoruz. Ezmenin içine bebek maması katıyoruz.
Hı hı.
Günlük hem sabah hem akşam günlük iki öğün.
Bebek maması. Yani normal bebeklerimize verdiğimiz.
Evet, bebek maması. Bebek maması. Evet, aynen.
Evet. Hı hı. Peki e, bir gösterir misiniz bize nasıl hazırlıyorsunuz?
Evet, tabii tabii.
Hı hı.
Şu dediğimiz arpa ezme. Şu bir kilo. Şu iki kilo arpamız ezme dediğimiz.
Hı hı. Bu şimdi bir öğün hazırlıyoruz şimdi, değil mi?
Evet, bir öğün sabah yemeği.
Tamam. Sabah öğünü.
Evet.
Tamam.
Şu mamamız.
Tamam. Bu normal satılan e, ama reçeteyle satılan bu, değil mi?
Evet. Reçeteli. Evet, aynen.
Reçeteyle satılan bu. Tamam.
Şöyle katıyoruz ezmemizin içine. Her bir yemine iki tane karıştırıyoruz.
İki tane.
Evet.
Yani bir at günde dört tane bundan içmesi lazım, değil mi?
Evet. Dört tane aynen.
Tamam.
Aynen. Şöyle ikinciyi açıyoruz. Şöyle. Şöyle karıştırdıktan sonra da atın önüne götürüp şeyine veriyoruz.
Tamam.
Yemeğine döküyoruz.
Tamam. Peki siz bu e, bebek mamalarını nereden temin ediyorsunuz?
Dışarıdan alıyoruz. Suriyelilerden falan alıyoruz.
Suriyelilerden mi alıyorsunuz?
Evet, Suriyelilerden de alıyoruz.
Peki onlar nasıl?
Bizimle irtibata geçiyorlar. Süt elinde olduğu zaman bizi arayıp bizde süt var işte lazımsa falan çiftlikleri falan arıyorlar genelde.
Şimdi benim bildiğim bu ilaçlar sonuçta eczanede onlar reçete karşılığı bebekler için alınıyor. Demek ki bebek,
Onlar fazla olduğu için bazen bizi arıyorlar işte bizde fazlalık falan var işte size lazımsa falan biz de oradan alıyoruz.
anladım. Yani sizin gibi birçok insan böyle hep herkes bebek maması kullanıyor, değil mi?
Evet tabii evet genelde burada Suruç'ta yüzde yetmiş seksen tabii atçılık yapıyoruz. Yani bütün çiftliklerde mevcut.
Evet. Ve böyle bebek mamalarını dışarıdan alıyorlar.
Evet aynen.
Suriyelilerden hep alıyor, alıyorlar.
Evet evet Suriyelilerden.
Anladım. Peki bir e, mamayı, yani bir şişe desek, yani bir e, porsiyonu kaça alıyorsunuz siz Suriyelilerden?
Ee, altmış T L alıyoruz bir kolisini.
Ha, bir kolisini. Kaç tane var bir kolide?
Yani bir koli. on iki tane.
on iki tane.
Evet.
Bir küçük ebatı, o büyük ebat içinde küçük.
Küçük evet şu şundan diyelim şunun bir küçüğü var. Şu sütün bir küçüğü var.
Evet.
Onu e, altmış T L alıyoruz.
Evet.
Tabii en son öyle alıyoruz. Şimdi durum nedir onu bilmem evet.
altmış T L alıyorsunuz. Anladım. Anladım. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.